Yani biz cinsiyet bakımından erkek ya da kadın taraftarı değiliz. Biz erkeğe erkekliğini, kadına kadınlığını hatırlatmakla mükellefiz. Derdimiz de aile içerisinde huzuru, saadeti, sevgiyi, saygıyı, ülfeti, muhabbeti temin edebilmektir. Bu işin başka çaresi yok. Allah sana ana olmak gibi bir şeref bahşetmiş. Allah'ın sana bahşettiği bu ana olma şerefini el cennetu tahta akdami ümmehat. Cennet anaların ayaklarının altındadır. Cennet gibi büyük bir nimeti anaların ayaklarının altına sermiş Allah. Sana ana olma şerefini bahşetmiş. Nail olduğun bu şerefe layık olmak için vazifeni hatırlayıp ona göre hareket edeceksin. Niye emziremiyoruz biz çocukları? Kadınla erkek birbirinin denki değil, eşiti değil, fıtraten de birbirinden başka, ruhen de birbirinden başka, zihnen de birbirinden başka. Kadın emzirebiliyor, sen emziremezsin. O onu Allahu Teala kadına vermiş. Ona göre de mükafat vermiş, ona göre de fazilet vermiş. Bir kadın gece kalkıp çocuğunu uykusunu bölüp çocuğunu emziriyor ya, o gece sabaha kadar teheccüd namazı kılmaktan hatim, bir gecede sabaha kadar teheccüd kılıp bir teheccüde de Kur'an'ı baştan sona kadar hatmetmiş kadar sevap alıyor. Bir gece kalkıp çocuğunu uykusunu bölüp çocuğunu emzirince. Sana bu sevap yok. Sen kalkıp emziremezsin. Bu sevabı Allah ona bahşetmiş. Bu şerefi Allah ona bahşetmiş. Bunun kıymetini bilecek işte. Üç oluyor, tekrar ediyorum. Kadınlar bilsinler ki kocaları sabah evden çıktıkları zaman akşam geri dönünceye kadar ki o arada dışarıda zevkü sefa etmiyorlar. Rızıklarını kazanmak için alın teri döküyorlar. Bedensel olarak çalışıyorlar, zihinsel olarak çalışıyorlar. Bedensel ve zihinsel olarak son derece ciddi manada yorulmuş bir vaziyette bir avuç huzur, bir lokma huzur beklentisiyle evlerine geliyorlar. O eve geldikten sonra tatlı dille, güler yüzle, en güzel elbiselerinle, en süslü halinle, en tatlı kokularla onu karşılayıp en lezzetli yemekleri ona ikram edip onu rahat ettireceksin. Gecede başım ağrıyor deyip arkanı dönmeyeceksin. Bir kadının yatakta kocasının rızası olmadan ona arkasını dönmesi haramdır.
Adam genel izin verirse karısına, ya ben sana umumi olarak genel manada izin verdim, nasıl rahat ediyorsan öyle yat derse eyvallah. Ama adam karısına gece yatakta ona sırtını dönüp yatmaya izin vermese dönemez, haramdır. Ama bu adamı zaten mahvetti. Ondan sonra yatakta da bir şey yok. Dönüyor arkasını yatıyor. Yok başım ağrıdı, yok kıçım ağrıdı, yok bacağım ağrıdı. Sonra da acaba bu kadın beni aldatıyor mu diye şey, telefonlarını kontrol et, şifrelerini kontrol et, sosyal mecralarını kontrol et, peşine hafiye düş, ajan düş, beni aldatıyor mu diye. Allah Teala Hazretleri kutsal bir müessese olan aile müessesesi içerisinde kadının vazifelerini şuurla ifa etmesini, erkeğin vazifelerini şuurla ifa etmesini ve, ve bu vesileyle aile içi saadeti temin edebilmesini cümlemize nasip eylesin.